Birer almıştı Martina Kunz puanları. Son saniyeler, son on saniye. Yasemin Adar direniyor. Martina Kunz yüklendi. Yasemin boyundurukta tutuyor. Dikkat! Minder dışına doğru yöneltiyor. Ağırlığını da attı. Şimdi onu indirdi. Kazandı. Bir kez daha Avrupa şampiyonu Yasemin Adar. Altıncı kez Yasemin Adar. İş Kadınlardan, kadınlar güreşten sorumlu as başkan olarak görev yapıyor Yasemin Adar Yiğit. Efraim Kahraman'la zafer turu işte bu şekilde. beş Yasemin'de bir, Efraim Kahraman'da altı vurgusu.
Söylemek istersin?
Ee, öncelikle biliyorsunuz ki yarın mübarek Ramazan bayramımızı herkesin kutluyorum. Ve teşekkür etmek istediğim çok insan var. En başta ilk onları söyleyeyim. Ee, Pehlivanlar şehri Balıkesir'ime, memleketime buradan çok selam iletiyorum. Aynı zamanda Büyükşehir Belediye Başkanımız Yücel Yılmaz'a,